Emir. Oynadı Furkan'la. Furkan. Emir. Kendi çemberinde döndü. Sağ tarafı gördü. Bursa Nilüfer atağa kalktı. Top Mehmet'te. Mehmet. Mehmet kademenin müdahalesi. Bursa Nilüfer oyunu başlatacak. Kaleci Enes. Oynadı Emir'le. Emir uzun oynadı. Orta sahada bir mücadele. Hızlı bir atak şansı tekrardan. Sol taraftan geliyor Bilal. Kaleciyle karşı karşıya. Bilal vurdu, kaleci çıkardı. Dönen pozisyon ve gol. Mustafa Genç. Ama hakemin bayrağı havada. Hakem offside dedi. Son topa müdahale eden, topa vuran Mustafa Genç offside'da kaldı. Nurettin. Boşta arkadaşını arıyor. Muhammed oynadı. Muhammed tekrardan Nurettin'i düşündü. Alperen. Alperen. Güzel bir dö- güzel döndü. Güzel döndü. İlerliyor. Bir müdahale yerde kaldı. Emirhan yerde kaldı. Hakem düdüğünü çaldı. Burak. Derinlemesine Volkan'ı düşündü. Volkan. Top hızlı, Volkan hızlı. Volkan yakaladı. Çizgide Volkan arkadaşlarına baktı. Bir orta. Orada bir müdahale var. Hakem kalk diyor. Top taça çıktı sayın seyirciler. Arkadaşlarına döndü tekrardan. Mehmet. Mehmet. Ters tarafa oynadı. Mert. Mert. Ceza sahasına doğru girdi. Oynadı çizgiye. Baktı içeriye. Bir orta. Bilal. Bilal. Bilal istediği vuruşu yapamadı sayın seyirciler. Top resmen ıska geçti Bilal'i. Bilal Güney çok müsaitti. Mustafa ikili mücadele. Top Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedide kaldı. Güzel bir pas Volkan'dan. Alperen ceza sahasına doğru girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Alperen vurdu ve gol! Çok güzel bir gol attı Alperen. Ceza sahasına birebir de etkili bir oyuncu Alperen. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Etkili yerden sert bir vuruş gerçekleştirdi. Alperen Doğan, pozisyonu tekrarını izliyoruz. Alperen Doğan. Mustafa. Hakem düdüğünü çaldı. Ortası ceza sahasına doğru. Karambol var.
Top dışarıya kadar geldi. Mehmet kaleye yüzünü döndü. Mehmet açı arıyor. Mehmet vurdu. Kademenin müdahalesi. En geride Mert. Mert arkadaşlarına baktı. Sol tarafa doğru Mustafa'ya. Güzel bir kontrol. Mustafa. Güzel bir üçgen kurdular orada. Mert ortası. Kademenin tekrardan müdahalesi var. Orada Nurettin. Korner kullanacak Bursa Nilüfer. Mustafa Genç'le. Mustafa. İçeriye doğru baktı. Ortası arka direğe doğru. Orada Yusuf'un müdahalesi. Hakem, hakem faul dedi. Yerde kalan futbolcu Burak Karapınar. Ersin Aydın oyunu başlatacak. Ersin uzun oynadı Alperen'e doğru. Alperen. Orada mücadelesi var Mert'le. Son müdahale Mert'ten diyor hakem. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi taç atışını kullanacak. Hakem oyunu durdurdu. Orada Furkan'ı yanına çağırıyor. Hakem Furkan Sak'ı uyarıyor. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi oyunu başlatacak. Volkan'la. Volkan. Muhammed'i düşündü. Müdahale geldi. Volkan. Topu oyun alanında tutamadı Volkan Ulu. Taç atışı Bursa Spor, Bursa Nilüfer Spor'a geçti. Hamza oynadı. Mustafa düşüncesi ama Ferit orada. Ferit. Hüseyin arkadaşlarına baktı. Sol taraftaki Burak'ı gördü. Burak. Geriye oynadı Hüseyin. Hüseyin topu sürüyor. Önündeki boşluğu değerlendirdi. Ters tarafa doğru Alperen'i gördü. Alperen. Kontrol geldi. Boşta arkadaşını arıyor. Orada Nurettin'i gördü. Kale yüzü dönük. Emirhan ceza sahasına girdi. Emirhan kademenin müdahalesi. Son dokunuş Emirhan'dan diyor. Karar out. Enes topu kontrol etti. Hemen oyunu başlattı. Furkan. Furkan. Boşta arkadaşını oynuyor, arıyor. Tersi düşün, ters tarafı düşündü ama Mert topu oyunda tuttu. Mert bir çalım attı Alperen'e. Mert hızlı ilerliyor. Derinlemesine güzel bir pas. Çok güzel geliyor Bursa Nilüfer. Çizgiye indi. Kayarak müdahale. Gözler hakemde. Karar. Devam. Kayarak müdahale geldi orada.
Şimdi hızlı bir atak şansı Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi için. Ters tarafta Ömer. Ömer. Birebir oynayacak. Ömer içeriye baktı. Bir kafa! Az farkla. Az farkla dışarıya çıktı Nurettin. Mert. Uzun bir pas düşüncesi. Mehmet orada. Burak orada. Burak'tan kafa geldi. Volkan topu uzaklaştırdı ama top Koray'da kaldı. Koray kale yüzünü döndü. Yerde kaldı. Çağrı'nın yapmış olduğu müdahale. Faul. Koray güzel dönmüştü. Çağrı'nın yapmış olduğu müdahaleyi hakem faul olarak yorumladı. Etkili bir noktadan Bursa Nilüfer Futbol Kulübü serbest vuruş kullanacak. Hakem oyunculara pozisyonu anlatıyor. Etkili bir yer, etkili bir noktadan Bursa Nilüfer serbest vuruş kullanacak. beş numaralı Bilal Güney'le. Bilal. Bilal. Topun başında Adem de var. Furkan şimdi o noktaya geldi. Hakem barajı uyarıyor. Bilal. Bilal. Bilal geliyor. Bilal vuruyor. Top çizgiyi geçti. Serbest vuruştan Bilal Güney harika vurdu. Adem. Adem'den önce Ferit araya girdi. Çizgide Ferit. Ferit oynadı. Alperen. Ferit orada. Ferit. Ferit. Bozmaya çalışıyorlar. Son müdahale. Efe Baran'dan taç. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedinin. Çağrı oynadı Hüseyin'le. Hüseyin. Çizgide Çağrı. Muhammed. Muhammed orada topu indirdi. Alper'in önünde kalan top. Bir vuruş, kademenin müdahalesi. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedili oyuncuların itirazı var. Hakeme. Çizgide Ferit. Oynadı Emirhan'la. Emirhan güzel bir pas. Ferit. Ferit. Güzel çekti. Ferit ortası Muhammed'e doğru. Muhammed'in kafası ve gol! Uzatma dakikalarında Muhammed, Muhammed, Muhammed çok güzel bir gol attı. Ferit, Ferit topu çekti. Muhammed çok güzel yükseldi. doksan artı ikide gol geliyor. Hakem saatini kontrol ediyor. Kaleci Ersin kullanacak.
Gözler hakemde, son düdüğü bekleniyor. Mehmet Ak saatini gösteriyor hakeme. Uzun oynadı Ersin. Orada Caner. Bozmaya çalışıyor Mert. Müdahalesi var. Mert'in müdahalesi faul. Serbest vuruş kullanacak Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi derken hakemin son düdüğü geliyor.